Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Brawl Stars videosu çekiyoruz. Şu an yanımda da arkadaşım Emincan var. En iyi arkadaşım. Sınıftan 3 yıllık arkadaş. Yani gerçekten de en uzun arkadaşlarımdan biri olabilir.
Turbo time!
Tabii en uzun arkadaşlığım değil. O da kusura bakmasın ancak yani en uzun arkadaşlığım daha uzun. Tabii şu anda o da size sevgilerini yolluyor.
Başla bakalım Karadeniz'de.
Karadeniz sensin lan. Benim o kadar şive yok. Arkadaşlar.
Kanka ben 15 düşman öldürürsem şeyle Nita'yla bir tane de 1000 altın oradan alıyorum. Ve böylece 2000 altına koltuğumuzu.
Güzel. Emin yanımıza Willow geldi. Ancak sıkıntı yok.
My fizzle is ready to sizzle.
Ya bu Willow'dan da bir şey çıkar. Arkadaşımız nasıl Willow çıkardıysa artık oynamasını da biliyordur. Değil mi?
Allah, Hank geliyor, Hank geliyor, Hank geliyor.
Emin yanıma gel.
Ayımı attım, ayımı attım, ayımı attım.
You messed with the wrong mom.
Son son son, benim ayım o.
You got me. This time.
Ben nasıl öldüm ona ya? Ya
Ha, gel bakayım Ali, kim kim hayvanmış.
o kadar güçlü değil Nita.
Abi ayıdan o kadar fazla, en fazla ayı size ne yapabilir?
Harbi. O sırada İzmir'de ay.
My fizzle is ready to sizzle. Glad you ain't my kid.
Ya abi nasıl olur?
Canım.
Hayda. Ya Willow nereye ulti attın?
Arkadaşlar bu arada ID'mi yorumlara bırakacağım. Herkes istek atabilir.
Benim ID'mi de bırak.
Evet, senin ID'ni de bırakırım. Kar 13 yük ne yere kastın abi ya?
Arkadaşlar yine kabul edeceğim.
Show some respect.
Ve eğer alabilirsem Royal Pass'ta almaya çalışacağım. Of, iki takım kaldı. Hemen bitirin, hemen bitir, hemen bitir, hemen bitir, hemen bitir, hemen bitir. Search alın artık ha. Aferin Willow. Al Search şeyi öldü.
You messed with the wrong mom.
Oğlum sen ya bak.
Golden Gang never forgets.
Arkadaşlar eminim ben senin hesabım bu şey olur. Yani benim şeyime faturaya yansır. Yani seninkine gelmez.
Ve 3400 kupa hayırlı olsun.
Now, come on, let me show you how it's done.
Evet. Evet. Emin benim kapatmam lazım. Annem kapat dedi yine.
Tamam, bak hadi görüşürüz.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.